Mükemmel bir sistem. Tek kelimeyle muhteşem. ALLAH'IN ayetleri, ALLAH'IN göstergeleri, ALLAH'IN ispatları, ALLAH'IN kanıtları. SONUÇ: ALLAH kitaplar indirmiş, ALLAH elçiler göndermiş. Dileyen inansın, dileyen yadsısın. ALLAH'IN sözleri doğrudur, gerçektir. TANIK oldum Kİ ALLAH'TAN BAŞKA TANRI YOK. Tanıklaştım ki ALLAH'TAN başka Tanrı yok. Ondan başka Tanrı yok. Başka Tanrı yok. Mükemmel bir sistem. Tek kelimeyle muhteşem. ALLAH'IN ayetleri, ALLAH'IN göstergeleri, ALLAH'IN ispatları, ALLAH'IN kanıtları. SONUÇ: ALLAH kitaplar indirmiş, ALLAH elçiler göndermiş. Dileyen inansın, dileyen yadsısın. ALLAH'IN sözleri doğrudur, gerçektir. TANIK oldum Kİ ALLAH'TAN BAŞKA TANRI YOK. Tanıklaştım ki ALLAH'TAN başka Tanrı yok. Ondan başka Tanrı yok. Başka Tanrı yok.